Merhaba, ben Sinay. Şimdi anlatacaklarım Mona kişisinin hikayesi. Bu hikaye gerçek mi kurgu mu açıkçası ben de tam bilmiyorum. Aklımda yıllardır dönüp duran biraz bulutlu bir hikaye var. Bazen bu hikaye bana ait sanıyorum. Bazen de hiç değilmiş gibi geliyor. Zihin denen şeyin bu karmaşık oyunlarına bayılıyorum. Ve bu hikayeyi anlatmaktan da deli gibi keyif alacağımı hissediyorum. Şimdi duyacakların onun ağzından, Mona kişisinin hikayesi. Belki bazıları biraz da benim. Bilmiyorum. Belki bazılarında sen de biraz kendini bulabilirsin. Acaba ben depresyonda olabilir miyim? Çok uyumaya başladım yeniden. Düşündüğüm şeyler bende ağırlık yarattığı için uyuyorum diye düşünüyorum. Bir yandan da düşünmekten kaçmak için uykuyu kullandığımı düşünüyorum. Belki her ikisi de. Düşündüklerimin ağırlığıyla yorulup daha da fazla düşünmekten kaçmak için. Ben bunu ilk kendimi çok kötü hissettiğim dediğim dönemde 6 ay önce daha buraya hiç taşınmadan ve yeni evlenmişken yaşamıştım. Hiç çalışmak istemiyordum, iş yapmıyordum, yapamıyordum aslında. Sadece hayatta tek önemli şey ev işleriymiş gibi davranıyordum. Kendime meşgale olarak onu belirlemiştim. İnsan hep depresyon çok ağır bir şey ya, ben o kadar ağır bir şey yaşamamışımdır diye düşünüyor ama o zamanları düşününce orada gerçekten ağır bir şeyler yaşandı. Hala dönüp bakmaya yeterli cesaretim yok. Ve depresyonun ne olduğunu bilmediğim için ne kadar sürer, insan nasıl kurtulur bunlardan hiç haberim yoktu. Eğer o zaman yaşadığım depresyonsa, ki şu anki bilgimle bakınca öyle olabileceğini düşünüyorum. Şu an benzer şeyleri daha hafif bir şekilde tekrardan yaşamaya başladım. O arada bu 6 aylık süreçte hayatım epey değişti. Hep hayal ettiğim gibi yurt dışına taşındım. Alışma süreci gibi temel şeylerle oyalandım. Ama o ilk adrenalin geçince yine aynı hisler hücum etmeye başladı gibi hissediyorum. Hani ben mutlu olacaktım? Hani hayalimi gerçekleştirmiştim? Yani bilmiyorum, neler oluyor anlamıyorum. Depresif bir dönem geçirmiş ve hala geçiriyor olabilirim ama depresyon tanısı koyabilmek için daha fazlasına ihtiyaç var sanırım. Belki abartıyorum. Depresyon kendi kendine düzelebilen, iyileşebilen bir durum değildir ama her hastalıkta, her patolojide olduğu gibi bir spektrumsa bu, ben hafif olan bir yerden de olsa bunu yaşamış ya da yaşıyor olabilirim. Depresyondaki bir insan zaten ben depresyondayım da demez sanırım, farkında olmaz gibi durumunun. Etrafındakiler fark eder ve onun için endişelenip destek almak adına yardımcı olmaya çalışırlar. Neyse, bir tanım yapmaktan çok şu ara ne hissettiğime ve neden öyle hissettiğime odaklanmak istiyorum.
Evet, depresyonda olmasam da uzun süredir depresif hissediyorum. İçimden bir şey yapmak gelmiyor, daha çok uyumak istiyorum. Kimseyi göresim yok, çok yemek yiyorum. Bana hiçbir şey keyif vermiyor ve veremezmiş gibi geliyor. Hatta bugüne kadar keyif aldığım şeylerden neden ve nasıl keyif aldığıma şaşırıyorum. Hatırlamıyorum nasıl keyif alınırdı. Zaman zaman azalarak ya da çoğalarak uzunca bir süredir böyle berbat hissediyorum. Hani bütün hayallerim gerçek olunca mutlu olacaktım ben, neden olmuyorum diye düşünmenin ve mutlu olmayı bir şeylere bağlamanın mutluluk getirmeyeceğini biliyordum. Ama iliklerime kadar idrak ediyorum şimdi. Hep öyle zannetmedik mi zaten hepimiz? En azından ben. Bir şeyler olacak ve mutlu olacağım. Bir yere geleceğim ve mutlu olacağım. İyi okullar kazanacağım ve mutlu olacağım. Kariyerimde çok iyi bir yere geleceğim, mutlu olacağım. Hayal ettiğim ülkeye taşınacağım, mutlu olacağım. Somut şeylerle mutlu olacağımıza dair o kadar kod var ki zihnimizde. Ama bunlar insanı mutlu etmek için yeterli şeyler değil, onu anlıyorum. Bunlar gerçekleşince hoşuma gidiyor, iyi hissettiriyor ama ben hayatımdan mutluyum diyebilmek için yeterli olmuyorlar, onu anladım. Mutlu olmak bir doyum süreci ve o doyuma ulaşmak için belki de bu somut şeylerden farklı bir şeylere ihtiyacım var. Belki çok klişe ama küçük küçük deneyimlerle keyif aldığımız anlar ne kadar fazlaysa o kadar mı mutluyuz? Mutluluk somut olarak sahip olduklarımızdan öte içsel bir hikaye mi aslında? O yüzden mi hayallerimi gerçekleştirdim ve hala mutlu hissetmiyorum diyorum. Mutlu oldum ama kısa sürdü. Uzun vadede beni mutlu bir insan yapacak bir şey değil mi bütün bu uğruna çabaladıklarım? Hayat akıyor ve mücadele devam ediyor. Buraya taşındığım için mutlu oldum ama bu burada kaldığım süre boyunca mutlu olacağım anlamına gelmiyor belli ki. Güç kaybı yaşıyorum. Yeni bir ülkede bir bebek gibi her şeyi yeniden öğrenirken, zaman zaman düştüğümde yeniden ayağa kalkacak enerjiyi bulmaya çalışırken bu ara bulamadığım bir ara. Üzgünüm. Neden önceden bu ayağa kalkma enerjisini buluyordum da şimdi bulamıyorum diye soruyorum kendime. Başta bunu yapmak daha kolay çünkü kendime zaman tanıyorum. Ama sanırım zaman geçtikçe düşünce ayağa kalkma gücüne ihtiyacım olmamalı çünkü artık düşmüyor olmalıyım fikrine kapıldım. Bunları zaten artık yapabiliyor olmam lazım diyorum. Kendime yeteri kadar zaman tanıdığıma inanıyorum ama yetmiyor işte, yetmemiş yani. O zaman da daha da umutsuz oluyorum. Bana göre süre doldu, alışmış olmam, adapte olmam gerekiyor. Yeni iş yerinde sanki kendi konforumda, kendi dilimde, kendi kültürümde çalışıyormuşum gibi hemen en iyi halimi ortaya koymam gerekiyor. Ama gerçek bu olmayınca sürekli bu öğrenme hali bende telaş yaratıyor. Bir de sessiz sessiz kulağıma bana sen yetersizsin diye fısıldıyor gibi. Peki kendimden neden bu kadar fazla şey bekliyorum? Kendime yüklediğim beklentileri karşılayamayınca onların altında eziliyorum. Ezilmeye mi alışkınım da ezileceğim senaryolar yaratıyorum kendime? Kim söyledi bana kendimden bu kadar çok şey beklememi? Karşılayamadığım beklentilerim bana ne söylüyor?
Kendimi yetersiz hissetmek için mi? Kendime yetersiz olduğumu kanıtlamak için mi kendimden beklentilerimi bile bile o kadar yükseğe yerleştiriyorum? Ben yetersiz olduğuma inanıyor ve yetersizliğimi kanıtlayabileceğim fırsatlar mı yaratmaya çalışıyorum kendime? Kafamın içinde bana yetersiz olduğumu hatırlatan o sesi haklı çıkarmak için mi bütün çabam? Ya da o sesi haksız çıkarmaya uğraşmakla mı en yükseğe koyduğum beklentilerimi karşılarsam belki artık yeterli biri olabilirim uğruna mı bütün savaşım? Ringde kimsenin olmadığı dövüşlere tek başıma giriyor, havaya yumruklar sallıyorum. Yoruldum artık neye karşı olduğunu bile unuttuğum dövüşlere girip kazansam da kaybetsem de kaybetmekten. Yordum vallahi kendimi, ben yordum. Kendimden beklentim çok yüksek. Problemin ne olduğunu biliyorum şu an. Kendimle ilgili beklentilerim çok yüksek. Ama artık bu kadar yüksek beklentilerde bulunmak istediğime emin miyim? O beklentiler hep yüksekteydi ve ben onlara ulaşmak için çalışıyordum, ulaşıyordum da. Şimdi bu kadar kolay olmuyor bazı şeyler. Şimdi o kolay olmama hali bende bir tehdit yaratıyor. Biraz afallıyorum. Yapamayacağım, olmayacak, başaramayacağım gibi düşünmeye başlıyorum. Negatife de eğilimim var zaten. Şunu da gözden çabukça kaçırıyorum. Bu zamana kadar doğup büyüdüğüm, bildiğim bir ülkede ve sarıp sarmalandığım bir çevredeydim. Şimdi bambaşka bir yerde, bambaşka insanlarla ait olmadığım bir kültürde yine aynı, hatta belki daha büyük beklentileri yüklüyorum kendi sırtıma. Ne kadar gerçekçi? Vallahi hiç gerçekçi değil gerçekten. Hep mantıklı olmaya çalışan biri olarak aslında çok mantıksız davranıyorum kendime karşı. Çok ayıp ediyorum yani. Yalnızca bir iki ay olmuş buraya geldiğim bakınca. Bunları başta kendime yüklensem de sonrasında fark edebilmek güzel en azından. Bir süre sonra belki daha da hızlı yapmayı öğreneceğim bunu. Sen kendine haksızlık ediyorsun, kendine gel diye daha erkenden söyleyebileceğim. Başkalarıyla kendimi kıyaslayıp oluşturduğum beklentilerimin çok fazla olduğunu hızlıca fark edip kendime yüklenmemeye çalışacağım bundan sonra. Kendimi zorlayan bir dilde konuşmamaya çalışacağım. Beklentilerimi biraz daha gerçekçi ayarlamaya çalışacağım. Gerçekçi olmaya çalışacağım. Sevdiğim biri bunu yaşıyor olsaydı ona ne söylerdim, nasıl yaklaşırdım, o zorlandığında ona nasıl destek olurdum, kendime nasıl davranıyorum, kaç zaman oldu, hala bir işe alışamadın. Başkası olsa çok erken, daha ne yapıyorsun, deli misin, bir dakika dur falan derim. Türkiye'de bile bir iş değiştirdiğin zaman bir ay çok kısa bir süre alışmak için. Neden hemen ümidimi kaybedip karalar bağlıyorum? Oturup böyle sakince düşünebilince çok gerçek ve temel bir şeyi nasıl daha önceden göremediğime şaşırıyorum. Konu buraya alışmaktan ziyade burada çalışmaya alışmak aslında bu ara. Çünkü yaptığım işi sevmediğimi hep içten içe biliyordum. Beni hayallerime taşıyacak bir araçmış gibi gördüm. Ama sanki o araç işlevini tamamlaması gerekiyor gibi artık. Sanırım ben yurt dışında çalışma hayalimi gerçekleştirdiğimde yurt dışında gerçekten çalışmam gerekeceğini gözden kaçırmışım. <laughs> İşlerini gerçekten seven insanlar bana mükemmel bir hayat yaşıyormuş gibi geliyor. Genel bir yaşam kalitesi, yaşam doyumu yaşıyorlar gibi. Benim anlayamadığım ama imrenerek baktığım. Belki mükemmel bir hayat yaşama hali sunmaz bu. Ama işini severek yaptığında bezginlik, bıkkınlık hissetmek yerine hayatın keyifsiz kısmından keyif alıyorlar gibi. Hayatın şifresini çözmüşler sanki. En sıkıcı kısmı kendilerine en iyi hizmet edecek şekilde şekillendirmişler gibi. İnsanın hayatının çok büyük bir bölümü çalışarak geçiyor sabahtan akşama kadar. Evet, bunun dışında da bir hayatımız var. Ailemiz, arkadaşlarımız, özel hayatımız. Oralarda ne olup bittiği çok başka bir konu. Ama ben bu aralar acaba işimi seviyor muyum diye de düşünmeye başladım hayatımda. Belki de ilk kez. Seviyor gibi değilim. Duygusal bir bağım yok zaten. Ama şey gibi geliyor. Bunu yapabildiğim için, iyi de yaptığım için ve başka ne yapacağımı da bilmediğim için yapıyorum bir şekilde işte. O yüzden bana işini severek yapan insanlar, sevdiği şeyi iş olarak yapan insanlar çok ilgi çekici geliyor. Onların da işinin zorlukları var tabii ki. Onların da bunu aldığı zamanlar vardır. Ama işini sevmeyenler için de aynı şey geçerli bu. İşini sevenler karşılaştıkları engelleri aşılıp geçilmesi gereken ve onları büyütecek adımlar olarak görebiliyorken ben zaten sevmediğim ve büyütmek istemediğim bir şey için bir de bu engellere katlanıyorum diye öfke doluyorum. Çok çaba gösteriyorum aslında. Bu da sahip olduğum işe kıymet verdiğimi gösteriyor ama bir süre için katlanılması gereken bir durumdan başka bir şey değil benim için. O yüzden işle ilgili yaşadığım her engel, her zorluk beni aşağı çekiyor. İş işte çalışıyoruz, geçiyoruz kafasından ben bunu seviyor muyum, iyi mi yapıyorum devam ederek, doğru mu yapıyorum, hayatımı böyle mi geçirmek istiyorum diye düşünmeye başladım artık. Bunlar önemli şeyler. Kendime bunu düşünmeye izin vermem bile çok önemli bir şey. Çünkü hep başka bir ihtimalim yokmuş gibi davranıldı. Ben de öyle hissettim. O yüzden kafamı gömdüğüm kumdan kaldırıp benim istediğim nedir demek çok çok büyük bir adım benim için. Bugüne kadar olan işte iyi bir üniversite okuyacaksın. Hatta sayısal okuyacaksın çünkü senin kafan basıyor. Okulu bitirdin. Başka ihtimalin zaten yok. Tabii ki o işi yapacağım. O işe başladım. Artık yani yıllardır buradayım. Onu bırakıp başka bir şey mi yapacağım ve nasıl yapacağım? Başka bir şey bilmiyorum ki zaten. Orada böyle bir gidip gelmeler var kafamda. Ama hayat sevmediğim bir şey yapmak için çok kısa. Ondan mı keyifsizim? Ondan mı motivasyonum yok? Ondan mı depresyonda gibi hissediyorum kendimi? Başka bir şey yapabiliyor olmayı çok isterdim. Belki de o yüzden yani işimi sevmediğim için hep daha iyisi var mı diye düşünüyorum sanırım. Daha iyi bir pozisyon, daha iyi bir maaş, daha iyi bir ülke. Madem bu sevmediğim işi yapıyorum, bari daha iyi koşullarda yapayım en azından gibi bir çaba var hep. Buluyorum daha iyisini de. Ama daha iyisi sadece bu alanda olmak zorunda da değil. Daha iyisi her zaman yaşamın her alanı için var. Hiçbir zaman geç değil. Kendime onu hatırlatmaya çalışıyorum. 40-50 yaşından sonra sevdiği şeye önce hobi olarak başlayan, sonra onu işe dönüştüren birçok insan var.
O yüzden bu zamana kadar bunu yaptım, bundan sonra da ne yapabilirim ki diye düşünmektense belki de yeni bir başlangıç için odaklanabilmek, benim de önüme kapılar açılacak diye düşünebilmek iyi geliyor. Ama bunun ne olacağını bilmiyorum. Mona kişisi ne istiyor acaba? Ne yaparken keyif alıyor? Bunun cevabını bulamadım kendim için. Belki bu kendime dönme sürecim o bakımdan bana iyi gelecek. Kendimden uzakta olduğumu fark ettiğim için ve ne istediğimi çok bilmediğim için genel olarak bir paterni takip ediyorum sadece. Bana söyleneni yapıyorum gibi. Şimdi en azından kendimi tanıyıp belki ilgi alanlarımı keşfettikten sonra böyle bir adım atmak daha kolay olabilir. Çünkü hani şu an herhangi bir şeyi sırf yapmak için yapmak istemiyorum. Zaten hiçbir zaman istemiyordum. Klasik yani, yaparsam iyi bir şey yapmam lazım. Onun dışında böyle içime sinen ve günümün 8 saatini vermenin bana keyif vereceği bir şey düşünmek istiyorum artık. Bakalım, bu bir yolculuk. O yolculukta ne keşfedeceğim? Hangi manzaralar karşıma çıkacak? Gördüğüm manzaralardan hoşlanacak mıyım, hoşlanmayacak mıyım? Bunlar yolda belli olacak. Ama zaten bu yolculuğa çıkmak, bu kararı almak keyifli ve merak uyandırıyor bende. Bu bir arayış ve bu arayışta olma hali başlı başına çok eğlenceli. O yüzden kendimi ne istediğini bilmeyen biri olarak değil de istediği şeyi arayan biri olarak çerçevelemek istiyorum şu ara. Yani ben ne istediğimi bilmiyorum değil de ben ne istediğimi arıyorum. Ne istiyorum? Bunu arayabilirim. Bunu bulmaya niyet eden biriyim. Öteki türlü çok kısıtlanmış oluyor aslında insan ve olumsuzluk içeriyor. Ama arıyorum, bulabilirim. Bunun ucu çok açık ve keyifli. Ama yine de ne yapmak istediğimi bilmeyi isterdim. <laughs> İstediklerinin ne olduğunu bilen biri olmak isterdim. Düşüneceğim çok şey var.
Haftaya Mona'nın yolculuğunun devamında görüşmek üzere.